Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. sekiz nokta üç güncellemesiyle e, Şükran Günü sezonu, yani bir Battle Pass etkinliğimiz olacak. Bu Battle Pass etkinliği e, sekiz Kasım'da başlayacak, üç Aralık'ta sona erecek arkadaşlar. Yine standart e, diğer Battle Pass'lerde olduğu gibi e, günlük görevlerimizi yapacağız. Günlük görevler karşısında puan toplayacağız. Yani puan dediğim, öncekinde mermi topluyorduk. Bunda yaprak toplayacağız. E, yani puan olarak e, cetvelde, ödülde ilerlememiz için. E, günlük etkinlikler sizin seviyenize göre uygun bölgelerde yapılır arkadaşlar. Eğer sizin seviyeniz beşinci kademe bölgeye, yani bataklık bölgesine uygunsa ve siz henüz bataklık bölgesini açmadıysanız bu etkinliği çok da e, üstünde durmanıza gerek yok. Çünkü çok zor bir şekilde e, yapamazsınız, tamamlayamazsınız. Çünkü örnek veriyorum, bataklıkta sizden servi ağacı toplamanızı isteyecek ya da şifa toplamanızı ya da bataklıkta bulunan seviyedeki e, hayvanları öldürmenizi falan isteyecek günlük görevler olarak. Bir nebze e, yapabilirsiniz ama hepsini tamamlayamazsınız. Ya da seviyeniz e, yetmiş altmış beşin üstündedir ya da yetmişin üstündedir. Dördüncü bölgeyi, yani e, güney bölgesini henüz açmamışsınızdır ama görevler buraya ait görevler olacaktır. Onun için bu tarz Battle Pass etkinlikleri oyuncunun seviyesine göre açması gereken bölgelere ait görevlerdir. E, şimdiden söyleyeyim. Şöyle e, görevlerde, pardon, şöyle ödüllerde e, nadir tamir kitleri var arkadaşlar. E, düşük kademe veya nadirlikteki eşyalarınızı onarmanızı sağlıyor bu yeni tamir kitleri arkadaşlar. İki nadirlikte mevcutmuş. Bir tanesi nadir ve destansı. Bu kitlerle e, eşleşen veya daha düşük kademe nadirlikteki ürünleri e, tamir etmemizi sağ-, dayanıklılıkları arttırmamızı sağlıyor arkadaşlar. yüzde onluk bir oranda e, arttırma sağlıyor. Şöyle iki günlük V I P e, ücretsiz olarak buradaki muhtemelen ödüller iki günlük V I P. E, modül sandığı standart olarak. Değerli kaynaklar ve yemek malzemesi. E, evcil hayvan modül sandığı tekrardan hediye edilecek. Büyük modül sandığı dedi arkadaşlar. Şu e, sağ tarafta görmüş olduğunuz V I P. V I P'in hemen sağında gördüğünüz içindeki modül sandığı. Diğeri de evcil hayvanlar için e, olan modül sandığı. Çiftlik dekorasyon olarak e, hindi heykeli demişler. E, ve daha fazlası. Premium savaş bileti ödüllerinde ise arkadaşlar dediğim gibi bu e, tamir kitlerinden yine muhtemelen e, seviyesine, oyuncunun seviyesine göre yine ödüller verecekler. Ve e, premium bilet dediğimiz arkadaşlar alt taraftaki kilitli bölme, önceki premiumlardan, önceki Battle Pass'lerden hatırlarsınız. Şu an ilk defa bir e, kolye hediye edecekler arkadaşlar. Uzun süredir e, beklediğim unsurlardan, yani beklediğim ödüllerden bir tanesiydi. E, çünkü sürekli yüzük hediye ediyorlardı. E, bu kolye şöyle arkadaşlar.
Hemen örnek olarak göstereyim. Ödül cetveli görebildiğimiz kısımda değil çünkü sekizinde başlayacak arkadaşlar. Ama öncesinde ben size e, ön bilgi vermek istediğim için bu videoyu hazırlıyorum. E, bu kolye arkadaşlar aynı bu şekilde, mesela bu yüzüğü taktığımız zaman yüzde bu yüzüğü taktığımız zaman e, bize beş yüz sağlık veriyor. dokuz e, sıcaklık artışı sağlıyor. dokuz da soğuk artışı sağlıyor. Mesela örnek veriyorum, şu an bizim e, kıyafetlerimize uygun ortalama sıcaklığımız yirmi altı derece veya eksi dört dereceye kadar e, koruma sağlıyor. E, mesela basit bir örnek vereyim. Şu an kül bahçesine herhangi bir şekilde yirmi altı derece olduğu için uyarı almadan bu kıyafetlerle gidebiliyoruz. Ama su basmış platoya gidemiyoruz. Niye? otuz iki derece olduğu için kıyafetimiz uygun değil. Mesela bu yüzüğü taktığımız zaman otuz beş dereceye kadar bu e, kıyafet artı yüzük bizi koruyor. Yani su basmış platoya uyarı almadan çok rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Mesela aynı şekilde otuz iki. E, zaten en sıcak yer su basmış plato ve ara havza otuz beş olduğu için şu an bu zırh ile çok rahat bir şekilde bu bölgelerde hareket edebiliyoruz. Mesela örnek veriyorum. Şu an bu kolyeyi çıkardık. Eksi dört dereceye kadar zırhımız bizi koruyor. Dağ karakoluna gidecek olursak eksi on derece olduğu için zırhımız bize e, fayda sağlamayacak. Yani hareket ederken çok rahat bir şekilde hareket edemeyeceğiz. Yine aynı şekilde sıcaklık eksi yedi derece mesela demir madeninde şu an. Ya da e, en basit örnek vereyim. Yaylalar eksi on üç derece olduğu için bu yüzük, yani aslında biz bu kolyeyi e, aldığımız zaman ve taktığımız zaman şu an yüzük aynı etkiyi gösteriyor. Mesela şöyle örnek veriyorum. Eksi on üç derece ve e, otuz beş derece sıcaklığa kadar bu e, zırh ve yüzükle beraber buralarda çok rahat bir şekilde hareket edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde uyarı vermiyor artık sıcaklık dengemiz olduğu için. Tabii e, altıncı kademe bölge biraz daha soğuk olduğu için şu an için Denali Dağı'nda yine bu iki, yani zırh ve yüzük bize burada eksi on dokuz derece sıcaklık olduğu için, yani kazıcıların yuvasında da sadece bu yüzük ile veya sadece kolyeyi taktığımız zaman bize yetmeyecek. Yine burada ekstra standart bir yemek kullanarak bu bölgede rahat bir şekilde hareket edebiliriz. Ya da hem yüzük hem kolyeyi kullanırsak istediğimiz yerde istediğimiz gibi çok rahat bir şekilde oynayabiliriz. Muhtemelen burada bize hediye edecekleri kolye arkadaşlar sizin seviyenize uygun bir kademede olacak. Mesela örnek veriyorum. Şu an bizim e, Frontier e, sonbahar halkası. Ben bunu geçen etkinlikte, yani geçen Şükran Günü Battle Pass etkinliğinde e, almıştım. Bu bize beşinci kademe beş yüz sağlıkla geldi. Muhtemelen şu an bizim alacağımız kolye altıncı kademe olabilir e, diye düşünüyorum. Çünkü genellikle ödüller e, karakterimizin seviyesine uygun olduğu için. Mesela siz beşinci kademe ödüller alıyorsanız muhtemelen bu yüzük de, pardon bu kolye de e, yine size beşinci kademe olarak gelecek. Yani beş yüz sağlık gelecektir. Eğer bizde altıncı kademe ise muhtemelen yedi yüz sağlık ekleyecektir karakterimize. Şöyle standart olarak muhteşem tamir kitleri diye bir e, durum var arkadaşlar. Bunu dediğim gibi etkinlik gelirse eğer e, gider deneriz ama hemen hemen ilk etkinlikte aktifleşeceğini sanmıyorum. Bu tamir kitleri e, çünkü artık Battle Pass etkinliği başladıktan sonra aktifleşecektir. E, onu zaten dediğim gibi e, herhangi bir etkinlik gelirse sizlere direkt gösteririm. E, şöyle diğer, diğer ödüllerden bir tanesi arkadaşlar. Hindi, çiftliğiniz için özel bir dekoratif evcil hayvan demiş. Henüz bir tane yoksa diye bir uyarı vermiş. Eğer sizin evinizde e, bir hindi varsa muhtemelen ikinci olmayacak olabilir. E, burada henüz bir tane yoksa diye bir uyarı var çünkü. E, ekstra V I P günleri e, bu premium alırsanız eğer e, ödülleri tekrardan geldiği zaman detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. E, toplam beş gün olabilir ya da yedi gün olabilir. Tam bilmiyorum dediğim gibi ödüllerde. Ekstra e, birçok kullanışlı kaynak diye söylemişler. Şöyle Battle Pass etkinliği, para birimi ve mekanikleri. Para birimi dediğimiz arkadaşlar şu. E, yani yaprak, sonbahar yaprağı. E, diğer etkinliklerde Battle Pass'te mermi topluyorduk biliyorsunuz. Burada da yaprak olarak geçecek. Siz bunu puan olarak düşünebilirsiniz. Günlük ödülleri yaptık. Günlük görevleri yaptıkça puan kazanacağız. E, bu puanlarla beraber de ödül cetvelinde ilerleme sağlayacağız. Şöyle bakalım. E, altın yaprak toplama. Ödül ölçülerini doldurun demişler. Ganimet talep et. E, tam bu standart arkadaşlar. Zaten dediğim gibi günlük görevleri yap. Ö-, e, günlük görevleri yapınca puan topla. Puanlar topladıktan sonra ödül cetvelinde ilerle. Ödül cetvelinde ödülleri almamızı söylüyor standart Battle Pass etkinliği yani. Burada e, bir önceki Battle Pass etkinliğinde bize fazladan bir hafta vermişlerdi. E, bu Battle Pass etkinliğinde iki gün fazlamız var arkadaşlar. Yine aklınızda bulunsun. E, katılım için en az otuz seviye olmamız gerekiyor. Görev zorluğu ve ödüller e, karakter seviyenize uygun ölçeklenir. Bu zorluklar ve ödüller size e, özel hale getirilir. Dedi-, Dediğim gibi arkadaşlar, eğer karakteriniz üçüncü seviye ise ve üçüncü kademe bölgeniz açıksa size derler ki e, yani otuz seviye üstü ve altmış beşin altındaysanız çok standart bir şekilde üçüncü kademe görevler verirler. Yani, e, der ki günlük bazalt topla ya da karlı ormanda ya da istediğin bölgede tabii ki de, e, akça ağacı topla ya da demir cevheri topla. E, şöyle hazır biz Etkinlik e, konuşurken e, bir saldırı gerçekleşti arkadaşlar ittifakımıza. Şuna birazdan zaten cevap veririz. Yani bize cevap hakkı doğdu ekstra saldırıdan dolayı. Şöyle de devam edelim. Günlük görevler ve uzun vadeli görevler. Standart olarak arkadaşlar dediğim gibi etkinlik geldiğinde tekrardan ben size anlatırım. Aşamalı olup yirmi dört saatte bir yeni aşamaların kilidi açılacak demişler. Zaten günlük görevler dört tane oluyor. Bu dört tane görevi yaptıktan sonra bir, bir sonraki görevi yapamıyoruz. Çünkü günlük görevlerin kilitleri yirmi dört saatte bir aktifleşiyor. Uzun vadeli görevlerde ise standart hepsi açık ve uzun vadeli demesinin sebebi arkadaşlar daha uzun. Mesela örnek veriyorum. Günlük etkinliklerden on tane tamamla ya da elli tane hindi öldür. Mesela örnek veriyorum. üçüncü kademe bölgedeyseniz dağ karakolunu temizle ya da dördüncü kademedeyseniz ara havzayı temizle ya da beşteyseniz tarikatçını temiz, tarikatçı kampını temizle gibi uzun vadeli e, görevler vardır. Yani biraz daha sizi uğraştıracak görevlerdir. Ama daha fazla puan verirler. E, diğer değişiklikler ve iyileştirmeler demiş arkadaşlar. Güncelleme notunda artık Silverton'daki Arabella'da atlarınızı ücret karşılığında gümüşle besleyebilirsiniz. Tıpkı Naturalist kampındaki evcil hayvan pansiyonu gibi. Bu şey arkadaşlar standart olarak doğa bilimcileri kampında biliyorsunuz ki para ödeyerek evcil hayvanlarımızı emanet bırakabiliyorduk. Burada da aynı şekilde Silverton'da, Arabella'da evcil hayvanlarımızın olduğu gibi atlarımızı emanet olarak gümüş karşılığında, muhtemelen yüz gümüştür. Gümüş karşılığında Silverton'da emanet olarak bırakabileceğiz. Yani evde boş yere beslemek yerine e, oraya götürüp gümüş karşılığında bırakabilirsiniz. Daha sonrasında da e, kapasiteniz uygun değilse, yani çiftleştirme için bölme açık olması gerekiyor ki, yani kapasitenizde yer olması gerekiyor ki yavruyu alabilirsiniz. Daha sonrası e, gider kasabadaki diğer atınızı alırsınız, gelirsiniz, çiftleştirmeye devam edebilirsiniz. Muhtemelen dediğim gibi oraya bırakmak ücretli, geriye alış da ücretsiz olur. Diğer e, oyun içi etkinliklerin koşulları farklı seviyedeki oyunculara daha uygun hale getirmek için ayarlandı demişler. Yani artık etkinlikler biraz daha zor değil de e, daha seviyenize uygun etkinlikler olacak diye ayarlanmış. Yüksek seviyeli oyuncuların artık tavuk kümesini ve ahırı geliştirmek için olmazsa olmazı olan tren saldırısı etkinliğiyle karşılaşma şansları arttırılmış. Bu arada daha yeni oyuncuların ilerleyebilmesi için de çatışma noktası, yani ateşli silahlar olarak geçiyor da çatışma noktası ve eski yol etkinlikleri daha sık karşılaşacaklarmış. Ee, iyi bir haber arkadaşlar. Yani en azından eski yolda evcil hayvan evinizi, çatışma noktasında da ahırınızı ve vagonunuzu hızlı bir şekilde tamamlamanızı sağlayacaklar.
Güncelleme notlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi bir sonraki bölümde daha detaylı bir şekilde ki sekiz Kasım'da e, muhtemelen aktifleştikten sonra e, akşamına ben size hem görevler hem de ödüller hakkında kısa bilgiler veririm. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi daha iyisi sizin olsun arkadaşlar.